Dostlar beni hatırlasın. Ben giderim, adım kalır. Dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir. Dostlar beni hatırlasın. Can kafesten durmaz uçar. Dünya bir an konar göçer. Ay dolanır, yıllar geçer. Dostlar beni hatırlasın. Can bedenden ayrılacak. Tütmez baca, yanmaz ocak. Selam olsun kucak kucak. Dostlar beni hatırlasın. Ne gelmişsin, ne gideceksin. Günden güne derdim artacak. Garip kalır yerim yurdum. Dostlar beni hatırlasın. Çiçekler solar, türlü açar. Kimler gülmüş, kim gülecek? Murat yalan, ölüm gerçek. Dostlar beni hatırlasın. Gün ikindi akşam olur. Gör ki başa neler gelir. Veysel gider, adı kalır. Dostlar beni hatırlasın. Gün ikindi akşam olur. Gör ki başa neler gelir. Çınar gider, adı kalır. Dostlar beni hatırlasın.